Aleviler bu ülkede halen yok sayılıyor. Yasal olarak inançları yok sayılıyor, ibadet, ibadethaneleri yok sayılıyor. Dolayısıyla yerellerde biten aslında e, yasaların getirdiği e, haklarla beraber Aleviler de kendi haklarına kavuşmuş olacak. Aynı zamanda e, yerel yönetimlere müdahil olma şansları olacak. E, birçok yaşam kentimiz var. E, sırf Alevilerin yaşadığı kentler de var ama o kentlerde ne Alevilerin sözü var ne Alevilere yönelik bir e, girişim var. Dolayısıyla e, alternatif bir yerel yönetim nasıl olması gerektiği konusunda burada toplumun çeşitli dinamikleri, kesimleri yan yana geldi. Ve e, biz de Alevi Bektaşi Federasyonu adına, Aleviler adına Alevilerin yerel yönetimlerden talepleri nelerdir ve nasıl olmalı konusunda e, görüşlerimizi e, bildirdik. Şimdi birincisi Alevilerin öncelikle inansal olarak da hem merkez hükümet hem de yerel yönetimler tarafından tanınması gerekiyor. Yerel yönetimlerde Alevilerin ibadethanesinin merkezi olarak imar planlarında yer ayrılması, cemevler için yer ayrılması gerekiyor. Ondan sonra kamu hizmeti veriyoruz biz bir yandan, cenaze hizmetleri. Mesela bu cenaze hizmetlerinde e, bazı büyük şehirlerde şu an e, destek alınıyor ama e, çoğu yerlerde, özellikle Anadolu'da kırsal kesimlerde bu kamu hizmetini biz e, kendi imkanlarımızla yürütüyoruz. E, kamusal bir hizmet veriyorsanız e, halkın vergileriyle onun karşılanması gerekir. E, bu yönde önerilerimiz oldu yerele yönelik. E, yine yerele yönelik e, yerellerde bulunan e, özellikle kendi değerlerimiz olan dergahlarımız gibi e, konulara da değindik. Burada şöyle bir önemi var. Ya merkezi olarak e, Kültür Bakanlığı'na ya da Diyanet İşleri'ne bağlı e, şekilde işgal edilmiş dergahlarımız e, kendi özgünlüğünden uzaklaştırılarak asimilasyona hizmet ediyor. Nedir bu? İşte dergahlarımızın içine cami yapılıyor, mescit yapılıyor, Kur'an kursları veriliyor. Dolayısıyla bizim kabul etmediğimiz bir durum. E, merkezi hükümetlerin, hükümetin dışında yerel yönetimlerde bu asimilasyona hizmet ediyor. Bundan vazgeçmesi konusunda önerilerimiz var. E, yani yerelin aslında direkt destekleyebileceği, mesela çok e, yine can alıcı bir nokta, Alevilerin taleplerinden bir tanesi Madımak'ın müze olması, utanç müzesi olması anlamındaydı. Biz bu konuda bir hafıza merkezinin ne dönüştürülmesi gerektiğine inanıyoruz e, Madımak Oteli'nin ve dolayısıyla o katliamlarla hem yüzleşme hem hatırlatma anlamında da bir e, durumun yaşanmasını talep ediyoruz. Bunların hepsi böyle madde madde olarak yer aldı.
Biz hep adaylara ve partilere sıkıştırmışız bu yerel seçimleri. Bir anlayışı artık sorgulamak gerekiyor. Bu anlayışta da e, yerelde kimler yaşıyorsa o dinamiklerin muhakkak muhatap alınması ve e, temsiliyette yer alması gerekiyor. Bu resmi bir yasal e, statü içerisinde temsiliyet değil. Ama bir işte e, önerimiz Halk Meclisi var. Bu Halk Meclisi'nde çeşitli dinamiklerin temsilcileriyle oluşan ve halkın taleplerinin e, orada dillendiği ve derle, derlenip toplandığı görüşlerin belediye meclisleri tarafından dikkate alınıp e, uygulanması konusunda önerilerimiz var mesela. Camiye, sinagoga, kiliseye hizmet veriliyor, temizlik veya başka hizmetler verilirken cemevlerine bunlar hiçbir şekilde verilmiyor ve cemevlerinde tamamen kendi halkımız kendi e, emekleriyle bu işleri yürütüyor. Dolayısıyla burada bir ayrımcılığa e, maruz kalıyoruz. Bu ayrımcılıkların ortadan kalkması konusunda da kendi taleplerimizi o halk meclisinde dillendirip bunun e, belediye meclisleri tarafından dikkate alınması ve uygulanması konusunda bir öneri yaratılması ve bu mekanizmanın oluşturulması e, Türkiye halkları için çok elzem bir konu aslında. Çok da geç kalınmış bir konu. E, çünkü e, partiler ve adaylara sıkıştırılmış bir seçim ya da bir yerel yönetim anlayışı keyfiyete ve merkezi e, hükümetin politik uygulamalarının e, yansımalarına maruz kalıyor. Burada e, kendi özerkliği tamamen ortadan kalkmış oluyor yerel yönetimin. Dolayısıyla bunun ayrışması ve e, kendi bir e, öz dinamikleriyle hareket edebilen bir yerel e, alan yaratma e, çok önemli. Çok ciddi e, sıkıntılar var bu anlamda. İşte sokak hayvanları sıkıntı, yaşlılar sıkıntı, çocuklar, e, çocuk hakları var, onlar sıkıntı, e, engelliler var, mülteciler var ve bir sürü sıkıntılar var. Herkesin kendi açısından e, talepleri var. Bu taleplerin e, ortaklaşması ve ortak bir akılla e, meclislerde, daha doğrusu halk meclislerinde e, hayat bulup e, belediye meclislerinde de yerel yönetimlerde de e, karşılık bulması gerekiyor. E, ancak bu şekilde e, bir e, kentteki yaşam hakkının hem uygulanması hem de mutluluk ve huzurun e, yakalanması anlamında değerli ve önemli. E, bunu e, hayata geçirmek tabii ki kolay değil. Özellikle bu sistemde, özellikle böyle baskıcı rejim, faşist bir düzene doğru gitmiş ya da düzen, düzene doğru hızlıca giden, siyasal İslam'a doğru hızlıca giden bir rejimde bunu yapmak elbette ki zor ama bu bir konferans başlangıç ve öneri konferansı. Bu başlangıcı sürdürme ve bu konuda kararlı hareket etme tamamen buradaki dinamiklere bağlı. En azından bir alternatifimizin olduğunu buradaki bu ülkede yaşayan halklara, insanlara söyleyebilmemiz ve gösterebilmemiz açısından da bu konferans bu anlamda çok değerli. Aleviler olarak biz özellikle Alevi Bektaşi Federasyonu olarak Demokrasi güçleriyle mücadeleyi ortaklaştırmak ve geliştirmek adına, sorunlara müdahale etmek anlamında, sorunlara yönelik öneri ve talepleri dillendirmek adına her platformda yan yana geliyoruz. Gelmek zorundayız. Çünkü Alevilerin de özellikle hükümetin müdahalesi sonrası kendi içinde kutuplaşmasına neden olan, asimilasyona hizmet eden adımları çok fazla oldu son iki yıldır. Buna karşı hem e, demokrasi güçleriyle bir demokrasi mücadelesi vermek, hem e, Alevi hak taleplerinin ve e, karşılık bulması anlamda da e, mücadeleyi ortaklaştırmak değerli oluyor. E, başka platformlarda da e, mümkün mertebede yer almaya çalışıyoruz. Mücadeleyi büyütmeye çalışıyoruz.